Merhaba arkadaşlar, ben Murat Bal. Ee, kaldığımız ünitenin kaldığımız konusundan dersimizi anlatmaya devam edelim. Ee, bir önceki dersimizde yakalama konusunu görmüştük. Bu dersimizde gözaltı konusuyla kaldığımız yerden devam edelim. Gözaltı soruşturma yönünden zorunlu olması ve bir suç işlediği şüphesini gösteren somut delillerin bulunması halinde yakalanmış olan kişinin kural olarak Cumhuriyet Savcısının kararıyla belirli bir süre özgürlüğünün kısıtlanmasıdır. Başka bir ifadeyle gözaltı, kanunun verdiği yetkiye göre yakalanan kişinin hakkındaki işlemlerin tamamlanması amacıyla yetkili hakim önüne çıkarılmasına veya serbest bırakılmasına kadar kanuni süre içinde sağlığına zarar vermeyecek şekilde özgürlüğünün geçici olarak kısıtlanıp alıkonulmasını ifade etmektedir. Gözaltına alınan kişi nezarethaneye konur. Herkesin yakalama yetkisinin olduğu hallerde yakalanıp kolluğa teslim edilen veya doğrudan doğruya kolluk tarafından yakalanan kişi ve olay hakkında emri doğrultusunda işlem yapılmak üzere kolluk tarafından Cumhuriyet Savcısına hemen bilgi verilir. Ee, Cumhuriyet Savcılığınca serbest bırakılabileceği gibi gözaltına alınmasına da karar verilebilir kişi. Cumhuriyet Savcısının gözaltına alma hususuna, hususunda karar vermesi, gözaltına alma tedbirinin soruşturma yönünden, yani suçun ve faillerin araştırılması bakımından zorunlu olmasına ve kişinin suçu işlediği şüphesini gösteren somut delillerin varlığına bağlıdır. Cumhuriyet Savcısının kararı olmaksızın soruşturma sürecince, süre, sürecinde kolluğun kendiliğinden gözaltı kararı vermesi ve kişileri gözaltında tutması kural olarak mümkün değildir. Olay yerinde görevine ait işlemlere başlayan adli kolluk görevlisi, bunların yapılmasına engel olan veya yetkisi içinde aldığı tedbirlerle, e, tedbirlere aykırı davranan kişileri işlemler sonuçlanıncaya kadar ve gerektiğinde zor kullanarak bundan men eder. Adli kolluğun olay yerinde aldığı tedbirlere uyulmaması halinde sahip bulunduğu yetkiyi düzenleyen bu hüküm kolluğa kişiyi gözaltına alma yetkisi vermemektedir. Suçüstü haliyle sınırlı ve istisnai olarak kolluğa da gözaltı kararı verme yetkisi tanınmış bulunmaktadır. C M K doksan bir Taksim dörtte sayılan katalog suçların suçüstü halinde işlenmesi söz konusu olduğunda mülki amirlerce belirlenecek kolluk amirleri tarafından yirmi dört saate kadar gözaltına alınma kararı verilebilecektir. Kamu düzeninin ciddi şekilde bozabilecek toplumsal olaylar sırasında bu suçların toplu olarak işlenmesi halinde kolluğa tanınan gözaltı süresi kırk sekiz saat olmaktadır. Gözaltına alma nedeninin ortadan kalkması halinde veya işlemlerin tamamlanması üzerine derhal, herhalde ve en geç yukarıda belirtilen sürelerin sonunda Cumhuriyet Savcısına bilgi verilerek onun talimatı doğrultusunda hareket edilecektir. Gözaltı süresi bireysel suçlarda ve toplu olarak işlenen suçlarda farklı düzenlenmiş. Gözaltı süreleri azami süreler olup gözaltına alınan kişilerin işlemlerinin en kısa sürede bitirilmesi esastır. Gözaltına alınanlar işlemleri bitirildikten sonra gözaltı süresinin dolması beklenmeksizin kolluk tarafından ilgili Cumhuriyet Savcılığına derhal, e, Başsavcılığına derhal sevk edilir. Kimse gözaltı süreleri geçtikten sonra hakim kararı olmaksızın hürriyetinden mahrum bırakılamaz.
Gözaltı süresi bireysel suçlarda yakalama anından itibaren yirmi dört saattir. Kolluğun gözaltı kararı vermeye yetkili olduğu hallerde yirmi dört saatlik bu süre kırk sekiz saate çıkmaktadır. Ancak yakalama yerine en yakın hakim veya mahkemeye gönderilme için zorunlu olan süre gözaltı süresine dahil değildir. Yakalama yerine en yakın hakim veya mahkemeye gönderilme için zorunlu olan, e, süre on iki saati geçemez. <coughs> Aralarında iştirak iradesi bulunmasa da üç veya daha fazla kişi tarafından işlenebilen toplu suçlarda delillerin toplanmasındaki güçlük veya şüpheli sayısının çokluğu nedeniyle Cumhuriyet Savcısı gözaltı süresinin her defasında bir günü geçmemek üzere üç gün süreyle uzatılmasını yazılı olarak emir verebilir. Gözaltı süresinin uzatılması emri gözaltına alınana derhal tebliğ edilir. Ee, kanunla getirilen düzenleme ile bazı suçlar bakımından belli bir süre için geçerli olmak üzere farklı gözaltı süreleri uygulaması oluşturulmuştur. Buna göre e, otuz bir yedi iki bin on sekiz tarihinden itibaren geçerli olmak üzere üç yıl süreyle Türk Ceza Kanunu madde üç yüz iki ve üç yüz otuz dokuzda tanımlanan üç yüz iki ile üç yüz otuz dokuz arasında tanımlanan suçlar ile terörle mücadele kanunu kapsamına giren suçlar veya örgüt faaliyeti çerçevesinde işlenen suçlar bakımından gözaltı süresi yakalama yerine en yakın hakim veya mahkemeye gönderilmesi için zorunlu süre hariç yakalama anından itibaren kırk sekiz saati, toplu olarak işlenen suçlarda dört günü geçemez. Delillerin toplanmasındaki güçlük veya dosyanın kapsamlı olması nedeniyle gözaltı süresi birinci cümlede belirtilen sürelerle bağlı kalmak kaydıyla en fazla iki defa uzatılabilir. Gözaltı süresinin uzatılmasına ilişkin karar, Cumhuriyet Savcısının istemi üzerine yakalanan kişi dinlenilmek suretiyle hakim tarafından verilir. Yakalama emri üzerine yakalanan kişi hakkında da bu bent hükümleri uygulanır. Getirilen bu düzenleme ile anılan suçlar bakımından üç yıl süreyle Cumhuriyet Savcısının yetkisinde olan gözaltı süresi bireysel suçlarda yirmi dört saat yerine kırk sekiz saat olarak kabul edilmekte. Toplu suçlarda ise bu bakımdan bir değişiklik bulunmamaktadır. Ancak gerek bireysel gerek toplu suçlarda hakim kararı ile süreler bir katı kadar uzatılabilmektedir. Böylece gözaltı süresi bireysel suçlarda doksan altı saate, toplu suçlarda ise sekiz güne kadar uzayabilmektedir. Yakalanan kişi gözaltına alınmasını gerektirecek bir nedenin tespit edilmemesi veya yakalama sebebinin ortadan kalkması halinde Cumhuriyet Savcısının emriyle kolluk tarafından da derhal salıverilir. Yakalanan kişi e, serbest bırakılmayıp da gözaltına alınmışsa en geç gözaltı süreleri sonunda sorguya çekilmek üzere sulh ceza hakimi önüne çıkarılır. <clears throat> Sorguda müdafi de hazır bulunur. E, zorunlu müdafilik dediğimiz durum. Kimse gözaltı süreleri geçtikten sonra hakim kararı olmaksızın hürriyetinden mahrum bırakılamaz. Cumhuriyet Savcısı sulh ceza hakiminden sadece şüphelinin sorguya çekilebilmesini isteyebileceği gibi tutuklanmasını da talep edebilir.
Ee, gelelim tutuklamaya. Tutuklama, suç işlediğine dair hakkında kuvvetli şüphe bulunan kişinin özgürlüğünün kesin hükümden önce hakim kararıyla geçici olarak kaldırılmasıdır. Tutuklamanın amacı ceza muhakemesinin yapılabilmesi veya muhtemel bir mahkumiyet hükmünün infazının sağlanabilmesidir. Tutuklamanın amacına ulaşabilmesi için şüpheli veya sanığın özgürlüğü kısıtlanmak suretiyle devletin eli altında bulundurulması gerekmektedir. Kişi özgürlüğünü kısıtlayan en önemli koruma tedbiri olan tutuklama, anayasada ve temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası belgelerde ayrıntılı olarak yer almaktadır. Anayasaya göre suçluluğu hakkında kuvvetli belirti bulunan kişiler ancak kaçmalarını, delillerin yok edilmesini veya değiştirilmesini önlemek maksadıyla veya bunlar gibi tutuklamayı zorunlu kılan ve kanunda gösterilen diğer hallerde hakim kararıyla tutuklanabilir. E, tutuklamanın şartları neler? Birincisini hemen anlıyoruz. Kuvvetli suç şüphesi. Şüpheli veya sanığın tutuklanabilmesi için her şeyden önce kuvvetli suç şüphesinin bulunması gerekmektedir. Kuvvetli suç şüphesi bir takım olgulara, delillere dayanmak zorundadır. Kuvvetli şüphe, kişinin suçu işlediği hususunda yüksek bir ihtimali gerektirmektedir. Yargılama sonunda sanığın mahkum olması kuvvetle muhtemel ise kuvvetli suç şüphesinin varlığından söz edilebilir. Buradaki şüphe, tutuklamanın, tutuklanmanın talep edildiği veya tutuklamaya karar verildiği andaki ve kişinin tutuklu kaldığı süre boyunca devam eden şüphedir. İkinci şartımız tutuklama nedenlerinden birinin varlığı. Tutuklama kararı verilebilmesi için kuvvetli suç şüphesinden başka kural olarak tutuklama nedenlerinden birinin de bulunması gerekmekte. Kanunda iki tutuklama nedeninden söz edilmekte. Birincisi kaçma şüphesi ve ikincisi delilleri karartma şüphesi. E, Ceza Muhakemesi Kanunu'nda sayılan katalog suçlar söz konusu olduğunda somut olayda bir tutuklama nedeninin ayrıntılı araştırılmasından vazgeçilmekte. Sadece kuvvetli şüphenin bulunması halinde tutuklama kararı verilebileceği öngörülmektedir. Ancak bu suçlar söz konusu olduğunda dahi tutuklama zorunluluğu bulunmamaktadır. Nitekim kanunda bu hallerde bir tutuklama nedeninin varsayıldığından değil, varsayılabileceğinden söz edilmektedir. Böylece bu suçlar bakımından dahi tutuklama ihtiyari bir koruma tedbiri olmaktadır. Bu nedenle katalog halinde sayılan bu suçlarla ilgili olarak tutuklama kararı verilebilmesi halinde de gerekçe göstermek zorunlu. Katalog suretiyle tutuklama nedenlerine ilişkin kanuni karine öngörülmüş olan bu durumda bile kişi özgürlüğüne müdahaleyi gerektiren somut olguların varlığı objektif bir gözlemciyi ikna edecek biçimde ortaya konulmalıdır. Ancak buradaki gerekçenin diğer katalog dışı suçlardaki gerekçe kadar somut ve ayrıntılı olması zorunluluğundan söz edilemeyebilir.
Ee, kaçma şüphesi, şüpheli veya sanığın kaçması, saklanması veya kaçacağı şüphesini uyandıran somut olguların bulunması bir tutuklama nedenidir. Kaçma şüphesi, şüpheli veya sanığın yurt içinde bir yerde saklanması, bulunamayacağı bir yere gitmesi ya da yurt dışına kaçması şüphesini ifade eder. Kaçma şüphesinin varlığından söz edebilmek için yalın bir şüphe yeterli olmayıp bunun somut bir takım olgulara dayanması gerekmektedir. Kaçma şüphesi değerlendirilirken somut olayın bütün özellikleri dikkate alınmalıdır. Bu değerlendirmede özellikle şüpheli veya sanığa isnat edilen suçun türü, şüpheli veya sanığın kişiliği, yaşam şartları, suç isnadından önceki yaşamı ve isnat edilen suçun işlenmesinden sonraki davranışları göz önünde bulundurulmalı. Şüpheli veya sanığın kaçma tehlikesiyle kaçmayacağını gösteren olgular birbiriyle karşılaştırılmalıdır. İkincisi delilleri karartma şüphesi demiştik. Tutuklama nedenlerinden biri, bir diğeri delilleri karartma şüphesi. Hangi davranışların delilleri karartma şüphesi uyandıracağı kanunda tek tek sayılmış. Buna göre şüpheli veya sanığın davranışları delilleri yok etme, gizleme veya değiştirme, tanık, mağdur veya başkaları üzerinde baskı yapılma girişiminde bulunma hususlarında kuvvetli şüphe oluşturuyorsa şüpheli veya sanık hakkında tutuklama kararı verilebilir. Ee, tutuklama yasağı, koruma tedbirlerinin hepsi bakımından aranan ölçülülük ilkesi tutuklama bakımından özel olarak düzenlenmiştir. İşin önemi, verilmesi beklenen ceza veya güvenlik tedbiriyle ölçülü olmaması halinde tutuklama kararı verilemez. Bu genel düzenlemenin yanı sıra ölçülülük ilkesinin özel bir uygulama biçiminde mevzuata ayrıca tutuklama yasağı olarak yer verilmiş bulunmakta. Sadece adli para cezasını gerektiren suçlarda veya vücut dokunulmazlığına karşı e, kasten işlenenler hariç olmak üzere hapis cezasının üst sınırı iki yıldan fazla olmayan suçlarda tutuklama kararı verilemez. Ölçülülük ilkesinin bir gereği olarak tutuklama yasağı çocuklar bakımından ayrıca düzenlenmiştir. on beş yaşını doldurmamış çocuklar hakkında üst sınırı beş yılı aşmayan hapis cezasını gerektiren fiillerinden dolayı tutuklama kararı verilemez. Tutuklama yasağı kapsamında değerlendirilebilecek bir diğer hal ise sanığa güvence belgesi verilmiş olmasıdır. Mahkeme gayip veya kaçak olan sanık hakkında duruşmaya gelmesi halinde tutuklanmayacağı hususunda bir güvence belgesi verebilir ve bu güvence koşullara da bağlanabilir. Böylece hakkında güvence belgesi verilmiş olan sanık duruşmaya geldiğinde tutuklanamayacaktır. Ancak sanık hapis cezası ile mahkum olur veya kaçma hazırlığında bulunur veya güvence belgesinin bağlı olduğu koşullara uymazsa belgenin hükmü kalmaz. Tutuklama kararı diyelim. Soruşturma evresinde şüphelinin tutuklanmasına Cumhuriyet Savcısının istemi üzerine sulh ceza hakimi tarafından, kovuşturma evresinde sanığın tutuklanmasına Cumhuriyet Savcısının istemi üzerine veya resen yani kendiliğinden mahkemece karar verilir. Bu istemlerde mutlaka gerekçe gösterilir ve adli kontrol uygulanmasının yetersiz kalacağını belirten hukuki ve fiili nedenlere yer verilir.
Tutuklamaya, tutuklamanın devamına veya bu husustaki bir tahliye isteminin reddine ilişkin kararlarda kuvvetli şu, suç şüphesini, tutuklama nedenlerinin varlığını, tutuklama tedbirinin ölçülü olduğunu gösteren deliller somut olgularla gerçek, e, gerekçelendirilerek açıkça gösterilir. Kararın içeriği şüpheli veya sanığa sözlü olarak bildirilir. <clears throat> Ayrıca bir örneği yazılmak suretiyle kendilerine verilir ve bu husus kararda belirtilir. Tutuklama istenildiğinde şüpheli veya sanık kendisinin seçeceği veya baro tarafından görevlendirilecek bir müdafinin yardımından yararlanabilir. Ee, şüpheli ve sanığın yokluğunda yani gıyabında tutuklama kararı verilmesi kural olarak mümkün değildir. Hakim veya mahkeme tutuklanması istenen kişiyi bizzat görecek ve dinleyecektir. Tutuklama kararı verilmezse şüpheli veya sanık derhal serbest, serbest bırakılır. Gıyapta tutuklama ancak bir halde kabul edilmiş, kaçak olarak yurt dışında bulunan veya yurt dışında saklanan şüpheli veya sanık hakkında yüzüncü ve sonraki maddeler gereğince sulh ceza hakimi veya mahkeme tarafından yokluğunda tutuklama kararı verilebilir. Gıyapta tutuklama asıl olarak suçluların iadesi kurumunun işletilebilmesi amacıyla kabul edilmiş, tutuklamaya ilişkin her türlü karar ister sulh ceza hakimi ister mahkeme tarafından verilmiş olsun itiraza tabi kararlardandır. Cumhuriyet Savcısının tutuklama talebi reddedildiğinde şüpheli veya e, sanık derhal serbest bırakılır. E, <clears throat> Red kararını veren hakim veya mahkeme Cumhuriyet Savcısı tarafından itiraz edilebilir. Kararına itiraz edilen hakim veya mahkeme itirazı yerinde görürse kararını düzeltir. Red kararı üzerine şüpheli veya sanık serbest bırakılmış olacağından ve gıyapta tutuklama kararı da verilemeyeceğinden kararını düzeltmek isteyen hakim veya mahkemenin öncelikle yakalama emri düzenlemesi gerekmektedir. Cumhuriyet Savcısı tarafından tutuklama isteminin reddine dair kararın itiraz edilen hakim veya mahkeme itirazı yerinde görmezse en çok üç gün içinde itirazı incelemeye yetkili olan merci kararını gönderir. Merciğin itiraz üzerine verdiği kararlar kural olarak kesindir. Ancak ilk defa merci tarafından verilen tutuklama kararına itiraz edilebilir. Yakalanan şüpheli veya sanığın yakalama emrini düzenleyen itiraz merciği önüne çıkarılması gerekir. Ancak itiraz merciği şüpheli veya sanığı mutlaka tutuklamak zorunda değildir. Tutuklamanın şartlarının halen devam edip etmediği hususu tutuklama kararı verileceği sırada yeniden değerlendirilmek zorundadır. Tutukluluk süresi. Tutukluluk süreleri uyuşmazlığın ağır cezalık olup olmadığına göre farklı düzenlenmekte. Ağır Ceza Mahkemesi'nin görevine girmeyen işlerde tutukluluk süresi en çok bir yıl olup zorunlu hallerde bu süre gerekçesi gösterilmek suretiyle altı ay daha uzatılabilir. Ağır Ceza Mahkemesi'nin görevine giren işlerde tutukluluk süresi en çok iki yıldır. Bu süre zorunlu hallerde gerekçesi gösterilerek uzatılabilir. Uzatma süresi toplam üç yılı ee, T C K üç yüz iki ile üç yüz otuz dokuz arasında tanımlanan suçlar ile terörle mücadele kapsamına giren suçlarda beş yılı geçemez. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz on ikinci maddesine göre azami tutukluluk süresinin dolması nedeniyle verilen adli kontrol tedbirinin ihlali halinde de tutuklama kararı verilebilir. Ancak bu durumda tutuklama süresi Ağır Ceza Mahkemesi'nin görevine giren işlerde dokuz aydan, diğer işlerde iki aydan fazla olamaz. Tutukluluğun incelenmesi. Bir soruşturma tedbiri olarak tutukluluk durumu süreklilik arz etmez. Ayrıca kanunda öngörülmüş bulunan tutukluluk sürelerinin de tamamının kullanılması gerekmez. Ancak şartları gerçekleştiğinde başvurulabilen bir koruma tedbirine şartlar ortadan kalktığında derhal son vermek gerekir. Bunun için de tutukluluk halinin talep üzerine veya resen düzenli olarak gözden geçirilmesi gerekmektedir. Aksi takdirde kişi özgürlüğü hukuka aykırı olarak kısıtlanmış olur. Soruşturma evresinde tutukluluk durumu istem üzerine incelenir. Bu evrede tutukluluk durumunun incelenmesi Cumhuriyet Savcısı tarafından istenebileceği gibi şüpheli tarafından da istenebilir. Tutuklama şartlarında herhangi bir değişiklik meydana geldiği her durumda ve her halükarda en çok otuzar günlük süreler itibarıyla bu konuda istemde bulunulabilir. Bu konuda karar vermeye sulh ceza hakimi yetkilidir. Cumhuriyet Savcısı şüphelinin tutukluluk halinin devamını isteyebileceği gibi adli kontrol altına alınarak veya herhangi bir kontrol uygulanmaksızın da salıverilmesini isteyebilir. Tutukluluk halinin devamı dışındaki talepleri şüpheli ve müdafi de yapabilir. Sulh ceza hakimi şüpheli veya müdafini dinledikten sonra yüzüncü madde hükümlerini göz önünde bulundurmak suretiyle tutukluluk halinin devamının gerekip gerekmediğine karar verir. Kovuşturma evresinde tutukluluğun devam edip etmeyeceğine hakim veya mahkeme resen inceleyerek karar verir. Bu inceleme her oturumda yapılabileceği gibi koşullar gerektirdiğinde oturumlar arasında ya da otuzar günlük süreler içinde yapılabilir. Ayrıca kovuşturma evresinin her aşamasında sanık da salıverilmesini isteyebilir. Soruşturma veya kovuşturma evrelerinde şüpheli veya sanığın tutukluluk halinin devamına veya salıverilmesine hakim veya mahkemece karar verilir. Dosya bölge adliye mahkemesine veya Yargıtay'a geldiğinde istem üzerine veya resen bölge adliye mahkemesi veya Yargıtay'ın ilgili dairesi veya Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nca dosya üzerinde yapılacak incelemeden sonra salıverilme konusunda karar verilir. Tutuklamaya ilişkin her türlü kararın hakim veya mahkeme tarafından verilebileceği kuralının bir istisnası Ceza Muhakemesi Kanunu yüz üçüncü maddede düzenlenmiş. Kişi özgürlüğüne verilen önemin bir ifadesi olan bu hükme göre soruşturma evresinde Cumhuriyet Savcısı adli kontrol veya tutuklamanın artık gereksiz olduğu kanısına varacak olursa şüpheliyi resen serbest bırakabilir. Tutuklu şüphelinin adli kontrol altına alınarak serbest bırakılmasına, tutuklu şüpheli veya sanığın herhangi bir kontrol altına alınmaksızın salıverilmesine dair istem üzerine merciince Cumhuriyet Savcısı şüpheli, sanık veya müdafin görüşü alındıktan sonra istemin kabulüne, reddine veya adli kontrol uygulanmasına karar verilir.
Duruşma dışında bu karar verilirken Cumhuriyet Savcısı şüpheli, sanık veya müdafinin görüşünü, görüşü alınmaz. Böylece hem yüz üçüncü madde uyarınca Cumhuriyet Savcısı şüpheli veya müdafi tarafından yapılabilecek olan adli kontrole dönüştürme suretiyle tahliye talepleri hem de şüpheli veya sanık tarafından aynı amaçla yapılan tahliye talepleri aynı usulle sonuçlandırılmak zorundadır. Merci kararını üç gün içinde verecektir. Ancak yüz üçüncü maddenin birinci fıkrasının birinci cümlesi uyarınca yapılan istemler hariç olmak üzere örgüt faaliyeti çerçevesinde işlenen suçlar bakımından bu süre yedi gün olarak uygulanır. Gelelim adli kontrole. Ee, tutuklama şüpheli veya sanığı kişi hürriyetinden tamamen yoksun bırakan bir tedbirdir. Adli kontrolde ise kişiyi hürriyetinden yoksun bırakmadan denetlemeyi mümkün kılan tedbirlere yer verilmektedir. Adli kontrolün amacı tutuklamanın amacıyla aynıdır. Yani şüpheli veya sanığın kaçmasını veya delilleri karartmasını önlemek suretiyle mahkemenin sağlıklı bir şekilde yapılmasını sağlamak veya muhakeme sonunda verilecek olan hükmün infazını mümkün kılmaktır. Ölçülülük ilkesi gereğince kişi özgürlüğü bakımından daha az etkileri olan adli kontrol tedbiriyle aynı sonucu elde etmenin mümkün olduğu hallerde kişi özgürlüğüne daha ağır bir müdahaleyi sonuçlayan tutuklama tedbirine başvurmamak gerekir. Adli kontrol üç fonksiyon icra etmektedir. Adli kontrol e, tutuklamaya seçenek bir tedbirdir. Tutuklama kararı verilebilecek her durumda orantılılık ilkesi gereğince adli kontrol kararı verilmesi mümkündür. C M K yüz dokuzuncu madde bir suç sebebiyle yürütülen soruşturmada yüzüncü maddede belirtilen tutuklama sebeplerinin varlığı halinde şüphelinin tutuklanması yerine adli kontrol altına alınmasına karar verilebilir demiş. Adli kontrol tutuklamayı takiben onu tamamlayan bir tedbir olarak uygulanabilir. C M K yüz dokuzun yedinci fıkrasında kanunlarda öngörülen tutukluluk sürelerinin dolması nedeniyle salıverilenler hakkında adli kontrole ilişkin hükümler uygulanabilir denilmiş. Adli kontrol tutuklamadan tamamen bağımsız bir tedbir olarak uygulanabilir. Yine C M K yüz dokuzuncu maddenin ikinci fıkrasında kanunda tutuklama yasağı öngörülen hallerde de adli kontrole ilişkin hükümler uygulanabilir. Sadece adli para cezasını gerektiren veya hapis cezasının üst sınırı iki yıldan fazla olmayan suçlarda, on beş yaşını doldurmamış çocuklar hakkında üst sınırı beş yılı aşmayan hapis cezasını gerektiren suçlarda ve sanığa güvence belgesi verilen hallerde tutuklama yasağı olduğu halde adli kontrole, kontrole başvurulabilecektir. Adli kontrol tedbirine ancak tutuklamanın şartlarının gerçekleşmesi halinde başvurulabilecektir. Yukarıda belirtilen her üç durumda tutuklamanın şartları gerçekleşmiş, gerçekleşmiş olmalıdır. Ee, adli kontrol kararı, adli kontrol kararını hakim veya mahkeme verebilir. Karar vermeye yetkili makam soruşturma evresinde sulh ceza hakimi, kovuşturma evresinde ise mahkemedir. Soruşturma evresinde adli kontrol kararı verebilmek için mutlaka Cumhuriyet Savcısının istemi gerekmektedir. Buna karşılık kovuşturma evresinde mahkeme Cumhuriyet Savcısının istemi üzerine veya resen yani kendiliğinden adli kontrol kararı verebilir.
Tutuklamadan farklı olarak şüpheli veya sanık hazır değilse yokluğunda adli kontrol kararı verilmesi mümkündür. Kovuşturma evresi istinaf veya temyiz aşamalarını da kapsadığından bölge adliye mahkemeleri ve Yargıtay adli kontrol kararı verebilir. Hakim veya mahkeme adli kontrol uygulamasında şüpheli veya sanığı bir veya birden çok yeni hüküm, yükümlülük altına koyabilir. Kontrolün içeriğini oluşturan yükümlülükleri bütünüyle veya kısmen kaldırabilir, değiştirebilir veya şüpheli veya sanığı bunlardan bazılarına uymaktan geçici olarak muaf tutabilir. Kararda adli kontrol kapsamındaki yükümlülüğün hangisi olduğu belirtilmelidir. Doğrudan doğruya adli kontrol kararı verilebileceği gibi tutuklama tedbiri adli kontrole de dönüştürülebilir. Şüpheli veya sanık tutuklandıktan bir süre sonra adli kontrol altına alınarak serbest bırakılabilir. Zira ölçülülük sadece tutuklama kararı verilirken değil, tutukluluk halinin devamı süresince de göz önünde bulundurulması gereken bir ilkedir. Tutuklama kararının verildiği sırada ölçülü bir tedbir olmakla beraber daha sonra ölçüsüz bir tedbir haline gelebilir. Bu halde ise haksız tutuklama söz konusu olur. Bu durumda yüz üç ve yüz beşinci maddeler uyarınca tutukluluk halinin devam ettiği hallerde ölçülülük ilkesi bağlamında bir değerlendirme yapılarak adli kontrol tedbirinin uygulanmasına karar verilebilir. Adli kontrole ilişkin her türlü karara itiraz edilebilir. Ee, türleri neler? Adli kontrol e, tedbirinin türleri. E, buna isterseniz bir sonraki dersimizde e, devam edelim arkadaşlar. Adli kontrol türleri çünkü çok çeşitli. Bunları tek tek sayacağız. E, kafamız karışmasın diye adli kontrol kararına burada ara verelim. Bir sonraki dersimizde e, detaylarıyla adli kontrolü ve diğer tedbirlere e, arama, el koyma e, ve diğer tedbirlere devam edelim isterseniz. <coughs>